Merhaba arkadaşlar, yeni bölümden karşınızdayım. Hemen başlayalım. En son bufaloları bulmuştuk. Valla çok da geç bulduk gibi. Açlık ve life'ım niye bu kadar düştü benim? Sabah sabah hemen yemek pişireceğiz o zaman. Kafamdaki şapka gitti galiba olayı. Şuradan bir tane daha şapka yapayım. Beyin sağlığı için. Ama bunu takmayayım. Bu şurada dursun şimdilik. Bir şapka daha var burada. Şundan yapayım. Belki kafamı soğuktan korur. Hah, bu pişti. Dörtlü yapabiliyor musun? Dörtlü de yapıyormuş. Bu çürüyor çünkü. Bir an önce bir şeyler yapmak lazım. Ve üşüyorum. Vallahi bu çiçekleri de ya. Bunu da burada pişir. Şurada ağaç kesmem lazım bir an önce. Bir bufalolara gitsem mi? Bu soğukta o kadar yol gidebilir miyim? Hiç bilemiyorum ya. Bufalolar neredeydi şimdi? Şuradalar. Bufalo bana kestirir mi kendisini ya? Bir gidelim bakalım. Şurada. Sakalım daha yeni çıkıyor. Yola gir yola. Vaktimiz yok zaten. Donacağız. Aslında bir iki tavşanı da öldürseydim iyiydi. Tamam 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 tamam. Bu daha şu an çetin kışta değilim ben galiba. Oy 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 çabuk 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 çabuk. Şimdi. Farkındayım. Farkındayım. Şimdi. Ay sakalımı kestim ya. Yok böyle bir şey. Uyanıkken yapamazsın diyor. Çok güzel. Sakalımı da kestim.
Vallahi durum iyi değil. Şu an gidiyorum. on sekiz, yirmi, yirmi. Bunları uyutmam lazım. Evet, çok geç. Benim geri dönmem lazım bir an önce. Sakalı kestik. Yok böyle bir şey ya. Ters tıklayınca direkt kendi sakalını kesiyormuş. Pardon. Neredeydi? Bu yol dönemece kadar gidilecek. Evet, çok daha çetin bir kış geliyor. Tamam tamam tamam, gidiyorum. Evet, farkındayım. So cold. Soğuktan donmak üzeresin. Ama bir ölüme daha dayanamam ya. Geçmişim. Şu tarafta. Az kaldı, dayan. Dayanamayacak. Cook cook ya, uf. Çekil şu ateşin dibinden. Şu tarafta. Orada tavşanım var. Çabuk olmam lazım. Son üç tane de odunum kaldı ya. Yok böyle bir şey. Ne, başka bir şey yok ki. Oo, life de vermiyor bu. Gene öleceğiz ya. Yok böyle bir şey. Yani bu sefer soğuktan öleceğim. Evet, soğuktan öleceğiz herhalde ya. Bunu fuel olarak atabiliyor muyum? Atabiliyormuş.
Bilseydim tavşanları yemezdim ya. Oo. Ya bu oyunda zaten işte elinizdeki şeyleri tanımadığınız zaman gidici yani. Bunun yapacak hiçbir şey yok ki ya. Yatağım nerede benim? Bir de şunu giyin üstüne sen. O çanta kalsın orada. Ya hareket edip durma be. Nerede o şey? Yatağım nerede benim? Harbiden yatağım nerede benim? Bir günlük mü yatılıyor yatakta? Sanki yanımdaymış gibi hatırlıyorum ama. Bakayım bunu koyarsam. Oh. Bayağı bir ısındı. on dört. Hayır, life'ım yenilenmiyor. Yani en büyük sıkıntım şu an life'ımın yenilenmemesi. Life'ım yenilense belki ama life yenilenmiyor. Yemek pişiremiyorum. Malzeme kalmadı. Yani gidici ya. Cidden gidici. Yanlışlıkla sakalımı kestim. Şuraya bu lazım. Sabah oluyor ama ateşsiz gündüzü geçiremem. Aç aç daha ne kadar giderim bilemiyorum. Evet, bu bölüm de bitti. Şimdi ne yapacağım bilemiyorum ya. Bütün aksilikler üst üste geldi. Çanta değil de şu elbisem nerede? Elbiseyi giyineyim ben. Şu çantayı da tıkladığın gibi alıyor. Alma. Mesela kazmayı koy. Tuzak kalsın. Bu kalsın. Şunu koy. Bu kalsın. Yaktığım şeyler. Şu an on dört. Yavaş yavaş gidiyorum. on dört. Ateş söndü.
Çok güzel. Çok güzel. Gene donduk. Büyük ihtimal gideceğiz ya. Dayanamayacağım ben derken gittik. Hmm. Tamam, burada dirildim de kışı ben burada dirilsem ne olacak? Hiçbir türlü geçiremem ben kışı. Heh, girdiğimiz gibi donduk. Evet arkadaşlar, bu oyunda bu kadar. Evim nerede? Evim ta şurada. Ben buradan oraya gidene kadar zaten ölürüm. Hani bir yerde ateş falan bulmazsam öleceğim. Kışın insan bir barınağa girer. Aman şunun içine gireyim bakayım nereye gideceğim. Hem de denemiş olurum. Çünkü kesin öleceğim artık yani. Ben umudu kestim. Neresi? Burası. Ay, buradan tam benim evin oraya geldik. Ama gelsek ne olur? Yine soğuktan öleceğim. Soğuktan ölmezsem açlıktan öleceğim. Yani öleceğim. Derken öldük. Evet. yirmi dört gün yaşayabilmişiz arkadaşlar. Bu bölümde bu kadar. Ee, vallahi ikinci sezon yaparsın diyor arkadaşlar. Bilmiyorum. Bayağı şey öğrendik. Zaten ilk sezonda kimsenin uzun süre hayatta kalacağını özellikle de oyunu bilmeden zannetmiyorum. Ama oyunu öğrenmek adına kendiniz oynayın ve ölün mutlaka. Yoksa öbür türlü gerçekten öğrenilmiyor. Neyin neye yaradığını zaten bilmediğiniz için zor oluyor. Bilmiyorum, ikinci sezon belki olabilir. Ona emin değilim. Seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.